Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İşimiz Toprak ailesinin bu ilk videosu. Bugün yanımda ilk videom şerefime Sadıcım Emrah var.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasılsın Aretlik be?
İyiyim. Bugün seninle beraber geldik buralara. Dik çapası yapıyoruz frezeyle. Tarlamız çok ağır. Tezeklerimiz büyük.
Evet. Sağla bayağı ağır ya.
Ama makine çok felaket. Halı gibi yapıyor abi yere.
Abi evet, dik freze bayağı güzelmiş. Benim bayağı hoşuma gitti.
Özellikle böyle ağır yerlerde bu kadar işe yarayacaksa bu.
Evet abi, bizim daha aşağıdaki yerlerde olay çok farklı konumlara gidebilir Sadıç.
Ya. Benim öyle bir ihtiyacım yok da size temelli çok lazım ya.
Yani biz mısır ektiğimiz için abi biraz daha mısır ekerken daha bize yardımcı oluyor yani bu.
Kaç aldınız makineyi be?
Vallahi fiyatını bilmiyorum ki ya. Kooperatif olduğu için kooperatif alıyor. Herkes kullanıyor abi bunu. Ama yani bizim 95-40 abi bayağı sallıyor bu. Yani şey olarak.
Evet. İlk kalkışlarda ön bile kaldırdığı görünüyor.
Ya makine harbi de şey, traktörü bile zorluyor. 2,5, 2, 3,5'la gidiyorum yani. 2,5'la gidiyorum şu anda. Bayağı bizi zorluyor bu. Arkadaşlar bundan sonraki videomuzu büyük ihtimalle mısır ekerken çekeriz. Sezonumuza başlıyoruz. Buraya 90 günlük KVS Coleus ekmeyi düşünüyoruz. Biraz daha strese dayanıklı. Çünkü burada su basıncı biraz düşük. Şu anda yeri hazırlıyoruz. Önümüzde yağmur var. Yağmuru eğer tutturabilirsek güzel bir ekim yapmayı planlıyoruz burada. Önüne çok topluyor ya. Neden acaba?
Biraz batmadı mı?
Yok şu anda da. Neden?
Biraz batmadı gibi geldi sanki.
Batmama gibi bir şansı yok da bunun. Neden bu böyle bir şey yaptı acaba? Toprak çok topladı ya. Baksana her yerimiz toprak oldu. İşte yer ağır ya biraz.
Doğru.
Yerin ağırlığından kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben bu işi abi. Ya çamur olduğu için aretlik yer biraz şey yapıyor.
Toprağı topluyor zaten alt.
Evet, toprağı topluyor. Biraz daha yavaş gitmemiz lazım. Biraz daha yavaş gidelim ya.
Biraz daha sağlı gitmen gerekiyor.
Sağda gideceğiz zaten de.
İcra ettikleri YouTube kanalı açmış.
Tamam 10 numara oldu. Hatta yan taraftan daha iyi.
İkinciye gidiyoruz ya buradan.
Abi nasıl titriyor traktör ya?
Traktör çok zorluyor ya.
O sarıya basınca ne oluyor?
Şu mu?
He.
Kuyruk milini şeye geçiriyor. Aktif ediyor.
He. Kaldırırken durduruyor mu değil mi?
Tabi. Kaldırırken durdurmazsan
Abi şuna baksana nasıl toprak toplamış.
ya çamurdan ya da daha ilk kez deniyoruz ya bunu. Devrini biraz düşük gittik. O yüzden de olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama ne belli olmuyor.
Bakalım gelecek mi? Mahvettiler.
Abi bu
Şimdi kaç salaş? 2,5 mu?
şu anda 1.5'la gidiyorum.
Bir yukarısı değil mi abi?
Şu anda 2 ile gidiyorum.
He.
Buçuklu ya bu traktör.
Aa, tamam.
Burada buçuk vites düşürüyorsun zorlandığı zaman traktörü.
Ya ben evet nerede mesin cahil? Yarın benim de yere ilaç atmam gerekiyormuş karpuz yerine.
Karpuz yerine mi? Neden?
Yer hazır. Toprak altına ilaç atayım diyor.
Ekmeyeceksen atma oğlum. Neden atıyorsun Emrah toprak altına ilaç? Yağmur yağacak yarın.
Yarın yağmur var değil mi?
Tabii yağmurdan sonra atar.
Doğru. O zaman ben Perşembe mi?
Yarın değil, perşembe günü var yağmur abi.
O zaman ben ne zaman atayım ya?
Yağmurdan sonra at abi ilacı. Şimdi yağmurda zaten çıkacak ot.
Cuma atayım değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru, ben yağmuru unuttum ya.
E tabii abi yağmurdan yani. Hayır, bu hafta içi komple yağmurlu. Salı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
O zaman ben bunu mecbur hafta sonu atacağım.
Ya yağmur geçtikten sonra at diye bence daha iyi olur. Kanaatim. 2.30'da giderken daha iyi olur.
Suya dayanıklı mısır 120 günü değil miydi?
90. Geçen sene Drakma ektik buraya biz şeyin.
He.
Neydi onun? Syngenta'nın Drakma modelini ektik geçen sene buraya. 1'e 3 ton aldık. Nasıl suladık biz bunu? Yağmurlamayla suladık o zaman. 1'e yok ya.
Çıkartmak için mi?
Çıkarken zaten aynen bu şekilde ektik. Yine geç ektik.
Hı.
Yağmurlamayla suladık. 1'e 3 aldık. Bakalım bu sene Kaleseus'tan ne kadar alacağız. Ama abi traktörün shuttle'ı gayet başarılı bir shuttle yapmışlar traktöre. Ben bayağı beğendim yani bunu.
Kullanması bayağı kolay görünüyor.
Yani debriyaj kullanmıyorsun hiç. Debriyajsız çalışıyor genelde.
İki galiba bunun tam ayarı gibi.
Yok, fazla geliyor 2'den. 1.5'la gidiyor şu anda. Abi 1.5 da çok geliyor ya buna.
Arkadaşlar bu seneki videolarımızda çok çok Emre arkadaşımızı görebilirsiniz. Beraber işliyoruz. Çocukluktan beri de arkadaşız. Bu bizim ilk videomuz olduğu için biraz amatörlükler olabilir.
Tavsiyelerimizi bekliyoruz.
Tavsiyelerinizi bekliyoruz. Aynen öyle.
İşimiz çok olduğu için ekip işi yapmak mecburiyetindeyiz. Birbirimizi yardımlamazsak yetemiyoruz. Abi çok toprak biriktirdi yine. Kuma benziyor dedi.
Çamur çamur.
Yalnız kıyı 10 numara gidiyor ya Mehmet. 10 numara izah yaptım.
Ben öyle giderim abi. Ağır geliyor yer burası. Çamur biraz daha burası. Ya yer daha şu anda biraz daha çamur şey olsa, biraz daha kuru olsa daha rahat iş yapabileceğiz ama işte yağmura da yerleri yetiştirmemiz lazım. Daha akşama balya makinesini takacağız. Balya makinesini balya bağlayacağız.
Ön mü alır diye.
Ağır arkadaki makine oğlum. Hafif değil he.
Şu vitesi diyorsun abi.
Bunu mu?
Evet.
İşte bu ileri geri shuttle bu.
İleri geri.
O kadar.
Vallahi çok iyiymiş ha. Klima çalışıyor galiba.
Klima hep çalışır abi. Ben klimayı hayatta kapatmam abi.
He.
Kışın olsun kışın da klima açarım. Tabii Emrah yani. Abi klimasız geberirsin bunun içinde. Açar mı bitişte?
Ya zorlar mı diye acaba?
Traktörden bağımsız diye söylüyorlar yani, bilmiyorum da.
Zaten öyle olması lazım abi.
Abi bizim Samet'e şeydi tabi devir düşürüyordu klima açınca.
Same nasıl da ölüyorduk anasını satayım.
Klima açamıyordum, camlar açtıktan sonra da abi geberiyorduk içeride.
Her yer bol.
Samet de iyiydi de Samet bu işte abi, Samet bunu çevirmez.
Hayatta be.
Adam akşam şeye takınca nasıl olacak? Ramazan abiyle Tumosan'a takacağız. Tumosan'a çevirmez bunu. 75'lik Tumosan. Bir de onunla video çekeriz ya.
82 o.
75'lik. Ya bu da 95'lik ama şey 99 beygir.
Evet.
O da 75'lik ama 80 beygir mi acaba? Ya bir de bizim bu sayfayı kurma amacımız ne?
Bizim bu sayfayı kurmadaki amaçlarımızdan bir tanesi kendi yaptığımız işlerden tabii ki de base niteliğinde değil ama en azından insanlara fikir yani çiftçilik işi paylaşım işidir abi.
Yani kendi yaptığımız işleri insanlara göstermek. Aynen.
Kim ne derse desin. Yani kim, aynen kimseden yardım almadan bu işi yapamaz.
Yani senin bilmediğin şeyi ben biliyorumdur. Benim bilmediğim şeyi sen biliyordur abi.
Şimdi mesela bu dik frezi gidip kafana göre almadın abi. Yani bir yerden duymuşsundur veya da birinin tavsiyesi vardır.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ve faydalı bir şeye benziyor. Ama dediğin gibi traktör çok fark ediyor.
Abi traktör olması yani şey. Düşük traktörle bunu yapman çok zor.
Evet.
Ya zaten artık piyasada yani 100 dönüm 150 dönüm yer ekip de az traktör olan çok insan kalmadı ya.
Doğru.
Her ailede bir çeker var.
Aynen öyle abi, her ailede çeker abi valla.
Bir bende yok.
Sana çekerin kralını alacağız abi.
Ha.
MK5000.
Ha BK aynen.
Tabi tabi. Olmaz mı?
BK5 bayağı iyiydi ya. Yani o boyuta göre o kuvvet.
Abi yani şey o. 50 beygir 4 piston.
Doğru.
Yani 60 o 60'lık D30'ları falan bozar o.
BK5 BK5 bile eğlenceliydi ya. Küçük böyle sevimliydi de.
Aa, çok aynen çok eğlenceli. Bundan sonraki videomuzu Leyland'la çekebiliriz abi.
Ne yapacağız? Şey kirasını atalım ki ne yapacağız?
Abi Leyland'da pulluk takacağız. Pullukla yer süreceğiz ya Leyland'la.
Oğlum bahçe sıra.
Ne?
Bahçe sıra.
Duymamış olayım. Bak dedeme bunu söyle, hakaret olarak kabul eder.
<laughs>
Gerçek söylüyorum abi sana. Gayet şu anda gayet iyi bir devirde gidiyoruz abi.
Aynen şu an tam ayarını tutturdun galiba. En baş ilk iki tur amatörlüktü biraz.
Ya daha ilk kez abi bak şimdi traktör amatör, makine amatör. Biz de traktör amatör.
Doğru.
Yani aramızda bir öyle bir şey olmadı. Samimiyet, bir birleşim.
Doğru. Aynen. Zaten iki tur deneme turuydu.
Tabi.
Artık bayağı ayara geldi. Kırmızı ne?
Hangi kırmızı? Lif otomatik. Lif otomatik de Kubato'lara da ilk kez koydular lif otomatik.
Ha.
Bundan daha önce Kubato'lara lif otomatik yoktu.
Model olarak mı yoksa seri olarak mı?
El freni var burada. Model olarak. Yani lif otomatik diye bir şey yoktu Kubato'da daha önceden.
Ha.
Mesela şeyde sabit abilerde var ya 95.
Evet.
Onlarda yok. Abi lif otomatiksiz de
Ne işe yarıyor abi bu?
lif otomatik bak şimdi abi. Kollar normalde kolları ayarlıyorsun ya abi bir şeye.
Evet.
Şimdi şunu ayarladın abi kolları.
Aynen.
Basıyorsun abi. Onun ayarına indiriyor.
He.
Yani o kolları bir daha o ayara sokmak için uğraşmıyorsun.
Bunu doğru. Yükseklik alçaklık olarak falan. Ama harbiden çok fark etti ya.
Bak ben geçen sene buraya abi sürdüm. Aynen yine bundan biraz daha iyi tavı sürdüm. Üstüne tırmık çektim. Onun üstüne normal çapa çektim. Bu şekilde değildi yani. Bak buna ben daha şu an hiç tırmık çekmeden direkt dik freze çektik. Dik çapa yani.
Frezenin arkasına orayı mibzeri taksan ekecek bir şeyin üstüne ha.
Çok ağır ama yani.
Evet.
Ekmez. Şey mivzeri ekmez.
Bunu da kaldırmaz ama
Ekim mivzeri belki eker de mısır mivzeri ekmeyebilir. Yani şeyde ekebilirsin bunu. Daha iyi yerlerde ekebilirsin aynen.
kum yerlerde ya da böyle birazcık da tava düzgün yerde, evet.
Tavı daha düzgün yerlerde ekebilirsin yani bunu. Dün 480 abi hep böyle gidiyor. Kafa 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 hep kafa sallanıyor 480'in.
Ön kaldırmıyor mu?
Ya bir de onun önde ağırlık da yok. Önde ağırlık olmadığı için abi.
Hep tek tek.
Aynen öyle. Sürekli tek tekere geliyor. Tezek de çok. Şimdi çekeri sürdüğü yere tek çekerle girdiğin zaman bu sefer zorlanma yaşıyor tek çeker. Ya işte abi şey oluyor. Yerin tavına göre, şekline göre, ona göre traktöre şey veriyorsun yani. Abi tarla çok iyi oluyor ya.
Ziraat Bankası
Yerimiz bayağı ağır.
Şimdi traktörüm ana Sana bayılıyor be.
Yerimiz çok ağır abi yer.
Şuraya baksana abi, çiçek gibi ya.
Yani bir dahaki yerlerde de ben yine aynı şekilde bunun videosunu çekeceğim. Abi bir dahaki yerlerde ben böyle bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü daha yer çamur. Yani daha tam yerlenmedi yer. Ya biz de yağmurdan yetiştirmek için şey yapıyoruz.
Bir de ağır toprak, hafiften de kara toprak.
Yani biraz
Yiyipsiz.
yerin tabu çok ağır ya şu anda.
Ya var ya. Bunu gri yerde yapacaksın abi. Anam ihtiyaç bile yok.
Ama abi bu işte bu şekilde kullanılması için var.
Tabii.
Yani o kum toprakta, kum toprağı zaten her türlü şey yaparsın.
Ya tırmık bile yetiyor.
Aynen öyle ama yani bunu kullanmanın şeyi böyle topraklarda. Tabii biraz daha yerlenmesi lazım.
Evet.
Daha çamur duruyor yani tarlada.
Ama önümüz yağmur olduğu için mecbur tutuştuk.
Önümüz yağmur olduğu için de bizim de aynen mısır ekeceğimiz için traktöre biraz daha fazla yakıt yaktırarak. Çünkü yağmuru yakalayamazsak bir daha tabii bir ay sonra ekeriz. O zaman da mısırı burada yapamayız. Çünkü buraya su yetmediği için.
Drakma mıydı?
Drakma değil, Koleseus ekeceğiz.
Drakma niye ekmiyoruz?
Drakma, babam çok memnun değilmiş Drakma'dan. Ben memnunum aslında 1'e 3. Beni tatmin etti ama babamı tatmin etmemiş 1'e 3.
Yani
Babamı da tatmin etmediyse abi para ondan çıktığı için sonuç olarak yani büyük patron ne derse abi.
büyük patron ne derse o olur.
Biz sadece sür denileni süreriz, yap denileni yaparız abi. Ya bir de sen hiç debriyaj kullanmıyorsun. Yani sol ayağın hep boşta duruyor traktörde.
Doğru. Gaza basıyor musun? Ruletle mi geliyor geri geri?
Gaz şu anda el gazında.
He, sabit.
Bir de otomatik gaz koysalarmış çok hoş olacakmış da.
Ya oldu. Sen ne yapacaksın?
Abi şey mesela TR6 var, TR5'lerde var mı bilmiyorum da. New Holland TR6'larda otomatik vites.
Yap.
Devrini ayarlıyorsun aynen o kendi kendine yapıyor işi. Devrini ayarlıyor.
Neden Kubalto peki?
Valla biz paketlemeyi de şey aldık. Same'yi biz Kubato'dan daha önce Same satıyorlardı onlar. Deatus Same bayiydi, Kayalar Yenice. Same'yi aldık onlardan. Sonra paketleme makinesi var ya bizde, mısır paketleme.
Evet.
Onu da onlardan aldık. Aramızda böyle bir şey oldu.
Samimiyet.
Yani samimiyet oldu. Kubato şey ama ithal traktörlerden en uygun fiyatı, performans da iyi.
Japon. Performans değil. Fiyat performans.
Aynen fiyat performans açısından gayet yani iyi bir traktör. Herkes yani şu anda kullananların çoğu memnun.
Bizim buralar içinde kral bir traktör aslında. Çok uçurum.
Ya tur özelliği çok yüksek traktörde.
Direksiyon değil mi?
Aynen traktörün tur özelliği çok yüksek.
Hareket ediyor evet. Tümosan gibi değil ha.
Aynen öyle. Timosan lan dönmüyor Timosan be.
Doğru.
Bir de şey, bunda debriyaj balata sistemi yok.
Evet.
Aynen, hepsi yağlı sistem bunda. Yani mesela şöyle balata sıyırma gibi şey yok yani bunda.
Oo.
Ya daha yeni olduğu için daha bir de şey bilmiyorum yani traktörün ne iş yapacağını, neyini yapacağını, uyunu suyunu.
Evet.
Bak çamura gelince yapıyor Emrah bak onu.
Evet.
Çünkü çamura gelince kıramıyor.
Giderken bayağı rahat olacak ya.
Neye?
Buradan az bir yer kaldı. İyi kaptıracak.
Aşağıya giderken mi?
Evet. Aşağıda bir kulak gibi bir şey kaldı orada.
Aynen, aşağıda bir kulak kaldı ya, başka bir şey kalmadı.
Bunun üstüne kıylama yapacağız mı?
Tabi.
Şimdi 5 falan yapsan gidecek herhalde.
3'te gidiyor şu anda ya. Gitmez abi. Çünkü toprağın dibine girip yapıyor ya onu.
Doğru. Peki bu 5 falan yapsa bu dişleri kırar mı acaba?
Yani o kadar hızlı gitmeye bir de kuyruk mili çalışıyor ya.
Doğru.
Bir de gidemezsin o kadar hızlı. Hiçbir tane o tezek kırıyorsun ya bununla.
Hayır, makine zorlandığı zaman acaba öyle bir diş kırma gibi bir şey yapar mı acaba? Onu merak ediyorum.
Ha, onu bilmiyorum. Benim en güvendiğim vites 3'tür Emrah. Heh.
Tabii abi en güvenli vites
Benim en güvendiğim vites 3'tür abi.
İleri doğru mu gidecek yoksa geri geri gelip de mi gelecek?
Dönüveririm olduğum yerde ya. Olmaz mı?
Olur. Olduğu yere dönüyor zaten.
Aynen, tur özelliği çok yüksek ya traktörün. Çok hoş bir özelliği bence. Mısır ekeceğiz yere.
Makine çok iyi yalnız.
Abi makina, ben de bayıldım abi frezeye.
Dik freze bayıldım ben ya. Şu farkı gösterir misin Allah aşkına?
Farkı abi şu tur bitsin. Aşağı inelim. Arkadaşlar da ben bu frezenin farkını göstereyim.
Çünkü bunu çapa makinesi bile yapamaz ya.
Abi
Hammer. Bildiğin hammer.
hamur diyorsun yani yere.
Vallahi. Böyle bir yerden mi?
Abi yerin tava ağır.
Evet. Ama öte taraf daha kötü. Bak burada toz bile kalkıyor yani.
Evet.
Buralar daha kuru. Ötede ne toz kalkıyor? Kıpkırmızı yer.
Evet abi. Hadi abi inelim bir yem yeri gösterelim. Allah aşkına. Evet arkadaşlar 2,5 metre.
Böyle bir yerin şu hale gelebilmesi gerçekten çok.
Yani aşağıları biraz daha çamurdu. Aşağılarda daha çok topladı.
Bak zaten buradan beliriyor. Baktığın zaman daha ıslak olduğu belli oluyor yerin.
Evet. Kamerada büyük ihtimalle o görünmez de. Yani burayı sadece sürdük. Hiç tırmık çekmeden. Direkt dik freze çektik. Mikser çektik.
Mikser miymiş Türkçesi?
Yani dik freze, mikser.
Bu tek beden miydi be? Daha büyük yok muydu bunun?
Neyin? Mikserin mi?
Ha.
Var, 3,5 metresi de var.
Öyle.
Ben gayet beğendim yani frezenin işlemesini.
Orası biraz daha kolay. Diğer taraf daha zor diyor.
Aynen. Aşağı taraf çünkü biraz daha böyle su oraya doğru akıyor ya.
Doğru.
Biraz daha geç geçiyor abi su.
Bunun sulama da zayıf. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Abi buraya işte tavında yağmur var Perşembe günü. Yağmurda ekmeyi düşünüyoruz. Yağmurdan önce ekip bel boyuna getirip ondan sonra da damlamayı çekip birkaç kere daha su verip 90 günlük mısır ekeceğiz buraya. Strese dayanıklı. Öyle bir projemiz var burada.
Neydi? Drakma mıydı onlar?
Kaleseus.
Ha, Koliseus.
Bu sene Kaleseus ekiyoruz. Geçen sene Drakma vardı. 1'e 3 aldık. Ama geçen sene Drakma'yı 2 kere yağmurlamayla suladık sadece. Bu sene Kaleseus'tan alacağımız tonu hep beraber göreceğiz, paylaşacağız.
Az olacak ama Drakma'dan daha fazla olacak. Yani normal Mısır'dan KVS'lere göre falan.
Tabii aynen. Aynen.
Değil mi?
Normal suluya ektiğimiz mısırdan daha da olacak. 90 günlük bir mısır ekeceğiz buraya. Şöyle de zaten belli oluyor tarlanın dik frezeyle nasıl yaptığımız. Şöyle gösterelim size.
Tam ortadan baksan zaten. Hayır, aşağıda bile kalmış ya.
Yani tam aynen öyle.
Tarlanın eğimini azaltmış.